Merhaba, hoş geldin. dört soruluk mini A Y T serimize devam ediyoruz. İlk sorumuza başlayalım. Çizgili kasların kasılması sırasında olayların gerçekleşme sırası hangi seçenekte doğru verilmiştir? İskelet kasına uyarı gelmesi lazım. Bu motor uç plakla gelecek. Buradaki motor uç plak motor nöronda karşıma çıkıyor. İmpulsun gelmesiyle beraber bu alana kesecikler içerisinde bulunan asetilkolin egzositozla salgılanıyor. Buradaki asetilkolin molekülü kas hücresinin zarında bulunan reseptörlere bağlanacak ve reseptörlere bağlandıktan sonra kas hücresinde sodyum kapıları açılacak. Sodyum iyonları kas hücresinde depolarizasyon dalgasını meydana getirecek. Depolarizasyon dalgasının meydana gelmesiyle beraber sarkoplazmik retikulumda depolanan kalsiyum iyonları kas hücresinin sitoplazmasına geçecekler. Ve ince proteinim olan aktinin kalsiyum bağlanma bölgelerine bağlanacaklar. Bağlandıktan sonra aktin üzerinde miyozinin baş kısmının bağlanacağı çapraz bağlantı bölgeleri açılacak ve burada A T P harcanarak miyozinin baş kısmı aktin tutacak, tut çek serbest bırak hareketiyle kas kasılacak diye ifade edeceğim. E şimdi bakalım e, ifadelerimize. A T P az enziminin aktif hale geçmesi, motor plaktan asetilkolin salgılanması, kalsiyum iyonları sarkoplazmaya yayılır, aktin iplikleri miyozin iplikleri tarafından çekilir. İlk olarak motor plaktan asetilkolin salgılanacak, sonrasında kalsiyum iyonları kas hücresinde sarkoplazmaya yayılacak, A T P az enzimi aktif hale gelecek, aktin iplikleri miyozini çekecek. Cevabım iki, üç, bir, dördün olduğu B seçeneği. Bir diğer sorumuz. Menstrual döngünün evrelerinde gerçekleşen olaylarla ilgili hangisi yanlıştır demiş bize. Menstrual döngüde dört tane evreyle karşılaşacağım. Bunlar folikül evresi, ovülasyon evresi, korpus luteum evresi ya da luteal evre olarak karşıma çıkacak. Bir de menstruasyon evresiyle karşılaşacağım. Buradaki folikül evresi, ovülasyon evresi ve korpus luteum yumurtalık dediğim alanda gerçekleşecek. Menstruasyon evresi ise rahimde gerçekleşecek diye ifade edeceğim. Bu olaylar hipotalamusun kontrolünde gerçekleşecek. Yeni bir döngünün başlangıcı kanamanın başladığı ilk gün olacak. Hipotalamus hipofiz bezini uyarmak için ne salgılayacak? Gonadotropin uyarıcı hormon salgılayacak. Ön hipofiz bezi uyarılacak. Ön hipofiz bezi uyarıldıktan sonra kana F S H ve L H hormonları verilecek. Buradaki F S H ve L H hormonları yumurtalıkta bulunan genç folikülün uyarılmasını, olgun foliküle dönüşmesini sağlayacak. Genç folikül içerisindeki birinci oosit ise mayozunu devam ettirecek ve ikinci oosite haline gelecek diye ifade edeceğim. Daha sonrasında buradaki olgun folikül östrojen hormonu salgılayacak. Östrojen hormonu gidecek, hipotalamusa pozitif feedback yapacak. Kandaki F S H ve L H miktarı artacak. L H miktarının pik yapmasıyla beraber olgun folikül çatlayacak. Ovülasyon dediğimiz olay gerçekleşecek. İkinci oosit dediğimiz yapı artık spermle karşılaşmak için eğer gelirse fallopi tüpüne geçiş yapacak. Bunun yanı sıra çatlayan folikülün içerisi de yine yağ damlacıklarıyla dolacak. Bu sefer e, yağ damlacıklarıyla dolan bu yapının adı ise korpus luteum olarak karşıma çıkacak. Korpus luteum salgı bezi özelliğinde olacak.
Burada bol miktarda progesteron hormonu, daha az miktarda östrojen hormonu. Östrojen hormonu rahim iç duvarında zaten mitoz bölünmeyi başlatmıştı. Progesteron buradaki kılcal damarları e, daha da genişletecek, mukus salgısını arttıracak, rahim iç duvarının yani endometriyumun embriyonun tutunacağı hale getirecek diye ifade edeceğim. Hatta progesteron hormonu gebeliğin devamlılığını sağlayan hormon olarak da karşıma çıkacak. Bunun yanı sıra progesteron ve östrojen hormonu birleşik etki yaparak hipotalamusa gidecek ve negatif feedback karşıma çıkacak. F S H ve L H salgısını azaltacak e, diye ifade edeceğim. Bunun yanı sıra eğer döllenme gerçekleşmezse korpus luteum'un yapısı bozulacak. Rahim iç duvarının kalınlığı azalmaya başlayacak. Döllenmemiş yumurta bir miktar kanla beraber menstruasyon evresiyle dışarıya atılacak. Şimdi şıklarımıza bakalım. Ovülasyon evresi hormonların etkisiyle folikül yırtılır demiş. Doğru oldu. Menstruasyon evresinde rahim iç duvarı parçalanır. Bu da doğru. Korpus luteum evresi yumurta vücut dışına atılır demiş. Hayır, bu menstruasyon evresindeydi. Cevabım C seçeneği oldu. Folikül evresi hormonların etkisiyle foliküllerden bir tanesi büyür, içerisindeki yumurta gelişir demiş. Doğru oldu. Ovülasyon evresi yumurta siller yardımıyla döllenme kanalına geçer demiş. Bu da doğru oldu. Bir sonraki sorumuz. Bu sorumuzda fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonları şekilde verilmiştir. Işık enerjisi sayesinde suyun parçalanması olayı fotolizle ilgili ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? Şimdi buradaki fotosentezin ışığa bağımlı reaksiyonları nerede gerçekleşiyordu hatırlayalım. Granumlarda tilakoidler vardı. Bu tilakoidlerde tilakoid zar üzerinde klorofil pigmenti ile karşılaşacaktık. Ve bu alanda aynı zamanda elektron taşıma sistemi vardı. Elektron taşıma sistemi elektronların kademeli olarak enerji kaybederek aktarıldığı sistemde. Işığın gelmesiyle beraber klorofil ışığa bağımlı reaksiyonlarda artık yeterli enerji düzeyine ulaştıktan sonra iki elektron kaybederek yükseltgenecek. Ve buradaki elektron taşıma sistemindeki ilk elektron tutucu bu elektronları yakalayacak. Aynı zamanda ışığın etkisiyle suyun fotolizi gerçekleşecek. Bu suyun fotolizi ile iki elektron açığa çıkacak. Bu klorofilin elektron açığını kapatacak. İki tane hidrojen açığa çıkacak. Bu N A D P için hidrojen kaynağı olacak. Oksijen açığa çıkacak. Bu da atmosfere verilecek. Yani aslında suyun üç tane önemi var fotosentez için. Klorofil için elektron kaynağı, N A D P için hidrojen kaynağı, atmosfer için oksijen kaynağı olacak diye ifade edeceğim. Bunun yanı sıra ilk elektron tutucu yakaladıktan sonra elektronlara elektron taşıma sisteminde kademeli olarak enerji kaybı vardı. Tilakoid boşluğa hidrojen iyonları geçiş yapıyordu. Hidrojen iyonları tekrardan stromaya geri dönmek isteyecekti ama geçemeyecekti. Bunun geçebilme, geçememesinin sebebi iç zar hidrojen iyonlarına geçirgen değildi. Ama burada görev alan A T P sentaz enzimi vardı. A T P sentaz hidrojen iyonlarının içerisinden geçmesiyle beraber aktifleşecekti. Işık enerjisi kullanıldığından dolayı fotofosforilasyonla A T P üretimiyle karşılaşacaktım. Hidrojeni de N A D P molekülü almıştı ve indirgenmişti. Buradaki A T P ve N A D P H molekülleri fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonlarında besin sentezi için kullanılacak diye ifade edeceğim. E şimdi bakalım e, ifadelerimizi. Su hidrojen taşıyıcı koenzim olan N A D P için hidrojen kaynağı doğru oldu. Suyun fotoliz sonucu oluşan oksijen atmosfere verilir. Bunu da söylemiştik. Doğru oldu. Su klorofil için elektron kaynağıdır. Doğru oldu. Prokaryotlarda fotoliz gerçekleşmez. Hayır, yanlış oldu. Prokaryotlarda da fotosentez yapan bakterilerle karşılaşacağız. O yüzden cevabımız bir, iki, üçün oldu C seçeneği.
Son sorumuza gelelim. Yaprağın enine kesitinde bulunan bazı kısımlar numaralandırarak gösterilmiştir. Bu kısımlarla ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? iki numaralı kısım epidermis tabakası olarak karşıma çıkıyordu. bir numaralı kısımda kutikula tabakası var. Kütin salgısından meydana gelecek mumsu özellikle bitkiyi su kaybına karşı koruyacak, kurak ortam bitkilerinde kalın, nemli ortam bitkilerinde ince olarak karşıma çıkıyordu. üç numaralı kısım palizat parenkiması hücreleri. Bunlar bol kloroplastlı fotosentez yapan hücrelerdi. Hemen altında daha az, e, dizilmiş e, sünger parenkima hücreleriyle karşılaşacaktım. Bunlar da kloroplast içerecekti. Fotosentez olayını gerçekleştirecekti. Şuradaki beş numaralı kısım alt epidermis olarak karşıma çıkacaktı. Hatta üst epidermis ile alt epidermis arasında yaprağın mezofil tabakasıyla karşılaşacaktık. altı numaralı yapı e, epidermis hücrelerinin farklılaşmasıyla ortaya çıkmış stoma kloroplast içerecek. Bu da fotosentez yapacak. İki bekçi hücresinden meydana gelecekti. yedi numaralı yapı floem, sekiz numaralı ise ksilem olarak karşıma çıkacaktı. Ksilem kökten alınan suyu ve minerallerin yaprağa iletilmesini, floem ise organik besinlerin taşınmasında, çift yönlü madde taşınmasında görev alacaktı. E şimdi bakalım şıklarımıza. Bir kutikula tabakası olup kalınlığı bitkinin yaşadığı bölgeye göre değişir. Evet, söylemiştik nemli ortamda e, kutikula tabakasının ince, kurak ortamda kalın olduğunu. Sadece üç ve dört numaralı yapılar fotosentez yapabilme özelliğine sahiptir demiş. Palizat ve süngeri göstermiş ama altı numaralı stoma da fotosentez yapabilme özelliğinde olacaktır. Yanlış oldu. iki ve beş numaralı yapılar bitkinin epidermis tabakası olup kloroplast içermez. Evet, doğru olacak. E, kloroplast içermeyecek epidermis hücreleri örtü dokuyu meydana getirecek. yedi ve sekiz numaralı yapılar bitkinin madde iletiminden sorumludur. Evet, ksilem ve floemden bahsetmiş. Doğru oldu. altı numaralı yapı bitkinin gaz alışverişini sağlayacaktır. Evet, stomalarda gaz alışverişi gerçekleşecek. Buhar halinde gaz atılmasıyla karşılaşacağım. Bu olay terleme olarak da karşıma çıkacak diye ifade edeceğim. Umarım çok çok faydalı olur. Beğenip abone olmayı unutma.